Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi Blok Ma Block Mango'ya devam ediyoruz. Yanımda Yakup kuzenim var. Hoş geldin Yakup.
Hoş bulduk.
O da şu an video.
Merhaba arkadaşlar.
O da şu an videoya girecek.
Hepinize, hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerden Black Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben yatağı kaplıyorum. Ki.
Arkadaşlar şimdi ben demir kılıç alacağım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi video yanımda bir kuzenim var bir tane.
Arkadaşlar benim de yanımda kuzenim var. Konuşacağım.
Şu an ikimiz aynı video aynı video atıyordum. O da video çekiyor, ben de.
Arkadaşlar
Bunu bizim bir bir kişi seri haline getir demiş.
şimdi benim demirlerim birikmesi lazım.
Seri haline getir demişsiniz. Arkadaşlar size Minecraft Minecraft beta'yı nasıl indireceğinizi de göstereceğim. Şu an ben yanlışlıkla sildim.
Arkadaşlar şimdi ben makas yapabilirim. Belki
Arkadaşlar niye böyle yapıyorum dersiniz. Bura, adamlar falan gelirse direkt ben cumburlop diye atlamasınlar diye. Hoş geldin be adam.
arkadaşı biri mi gelmiş?
Gelmemiş de. Kırmızı ile uğraşacağım biraz. Ya bir aşağı düş. Bari elmayı alayım.
Yeşile basın arkadaşlar.
Arkadaşlar oyunun şöyle bir güzel özelliği var. Adamın eşyaları aşağı düşüyor ya. Onu adamın öldürdüğünüz yere gidiyorsunuz. Orada size direkt ben eşyalarını veriyor. Arkadaşlar şu altının benim niye artıyor derseniz şu özellik çıktı. Altın ayrıcalığı. Ben o özelliği çok seviyorum. Galiba bizim arkadaşlar bayağı iyi koruyor. Ne? Mesela şu an on altı tane şeyim var. Yakup ne yapmaya çalışıyor?
Yok.
Sen değil misin?
Ha. Elime çıktığını görünce
Bir tane alalım.
Arkadaşlar galiba oyun dondu. Evet donmuş.
Arkadaşlar bizim böyle şey olabilir. İnternetlerimiz donabilir. Yani oyunumuz. Arkadaşlar benim kuzenimle ilgili troll videosu da gelecek. Yakup çekil. Nasıl derseniz.
Arda sen ne kadar geldin buraya?
Ben sana önce geldim. Dur şu şurada mavi vardı, onu bir öldürelim. Aa, buradaymış. Şöyle bir şey yapacağım. Şunu alalım.
Artık gelmiş ben de
Mavi takım kırılmadı. Ha, kırılmış pardon.
Arkadaşlar şey
Arkadaşlar galiba adamlar oynamayı bilmiyor.
ben bir kere daha yapacağım.
Ne istiyorsun ki kanka?
Elmas kılıç yapacağım. Hadi elmas
Allahu Ekber. Aa, nasıl vurdu bu bana? Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Neyse ben bir hemen acilen gideyim, o eşyaları alacağım. Yakup sen neredesin? Nereden kırmızı mavi? Burada. Evet. Neyse elmas or oraya düşerse de düşsün şu an. Arkadaşlar bazı...
Arda sen de nereye gidiyorsun?
Kanka gördüğün gibi.
Ne?
Gördüğün gibi diyorum ya. Abo. Yakup bloğun var mı? Öleceğim öleceğim ben. Arkadaşlar biz e, hep böyle aynı video atmayacağız.
Arkadaşlar öldüm ya.
Atacağız ama blok
Arkadaşlar yakında Minecraft videoları gelebilir yani.
benden gelemez. Çünkü ben sildim.
Arkadaşlar kuzenim yanlışlıkla silmiş.
Neyse ben atarım ya. Ya önümden önümden çekilsenize bir.
Blok alayım mı kanka?
Kanka alabiliyorsan şu an tercih ederim. Oha. Selamünaleyküm. Allah öldü zannettim ben seni ya. Şöyle altı kat var.
Kanka elmas kazma.
Elması ne yapacağım ya? Obsidyen daha olmadı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi beni görmediler. Çaktırmadan kırmam lazım. Ama çok ses çıkart.
Kanka blok alayım mı?
Ha?
Blok alayım mı?
Tabii ki de. Arkadaşlar beni eklemek isterseniz beş yüz otuz üç elli altı Arda beş yüz otuz üç e, neydi beş Arda beş yüz otuz üç elli altıyı eklemeyi unutmayın. Kuzenimin adı da şu. Ko şu. Koalefet alt L X üç. Yakup senin istediğini aldım.
Kanka o ne?
Kule? Vereyim mi sana?
Ne yapacağım?
Kule diyorum kule.
Kanka elmas ne yap?
Halıya çekeceğim kanka. Gel burada bak atıyorum. Al attım.
Atma ya.
Arkadaşlar şu adamları da bak istediğin yere koy videoyu. Arkadaşlar bu oyunu tamam.
Şöyle kırdım.
Şu adamları ben gideyim kırayım be. Arkadaşlar bu oyunu indirin, mükemmel oyun.
Hangi blok?
Bloş Mango diye. Aa ben ne yaptım? on beş elli. Adamlara gittiniz mi? Onlar Aa, kanka ölüyordum.
Adam benim canım.
Arkadaşlar bağırdığım için çok özür dilerim. Kanka dal adamlar, dal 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 dal. Allah. Arkadaşlar gördünüz mü, uçtum. Selamünaleyküm, ne yaptın Yiğit? Aa elmas kazması kılıcı varmış. Kanka öldün mü?
İşte takımı kim kırdı?
Ha?
Eşit takımı kırdı.
Ben kırdım. Adamlar direkt ben öldürelim. Zaten bir kişi kalmış.
Kanka zümrüt madeni yükseltici flemin nasıl çıkıyor?
Kanka o böyle mesela zümrütler birinci seviye ya.
Hı.
iki oluyor. üç dört falan diye devam edecek. Bizim adam az kalsın aşağı.
Arkadaşlar şunu şöyle koyalım. Şunu şöyle koyalım.
Hadi yeşil takımı kıralım. Arkadaşlar video birazcık kısa olacak için özür dilerim.
Kanka yeşil takımdan biri kaç. Kanka yeşil takımdan biri kaçıyor.
Nerede?
Bilmiyorum nereye gitti?
Aa. O zaman oyun biraz daha mı uza- uzayacak ya? Ne?
Kırılmışız.
Sakın ama sakın ölmemeye çalışın. Oha.
Yeşilliği kırmam lazım.
Yakup burada dur kanka. Gitmeyelim adamlara. Sen diyorsun diyelim.
Yeşilliği kırılacak.
Arkadaşlar şu an yapacağım şey şunları alacağım. Arkadaşlar bunu acilen bitirmem lazım. Kanka aşağı atlayalım ölelim mi? Yakup kanka bir oyun bitsin öyle yap ya. on dakika olduysa da bir şey olmaz galiba. Kuzenimin dediği gibi. Arkadaşlar like, like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Görüşürüz.